Bakar mısınız? Çayları tazeler misin?
Peki.
Tansiyonun düşüktür senin. Uzat kolunu bir bakalım.
Emin vardı burada şoför.
Godoş Emin. <laughs> O benim geldiğim yerde duramaz. İçkici kepek. Hem kim bilir ölmüş müdür, kalmış mıdır şimdiye. Dedim. Büyük dokuz. Ama bir karısı vardı, Vasfiye. Ne ballı karıydı o, ah! Ben sağlık memuruydum o zamanlar. Bizim dispanser Vasfiyelerin az aşağısındaydı. O günlerde Emin, İzmir'de pavyon karılarına da danmıştı. Sen gül gibi karını evde bırakıp, hey Allah'ım! Ama karı deyip de geçme. Vasfiye de ne Vasfiye'ydi bir bilsen. İşe bak sen şimdi, o gün dispansere ilaç almak için bizim katip arkadaşla İzmir'e inmiştik.
Vasfiye'nin kocası Emin değil mi şuradaki? Helal olsun herife. Evde bal badem, İzmir'de fıstık ezmesi. Ye babam ye.
Ulan, hayal mi bu?
Allah! Şenlik var ha.
Helal olsun karıya. Sen gel. Şuraya geç, soyun. Geçmiş olsun. Hayrola, kaza mı geçirdin?
Kaza sayılır, katır tepti.
Nasıl katırmış bu böyle, Allah Allah.
Eh, bu da böyle bir katır işte.
Göğsünde de var mı?
Her yanım çürük içinde. Bir merhem versen de.
Merhemle olmaz. İğne yapmalı.
İğneden korkarım.
Elim hafiftir, çabucak.
Eh, iğne ise iğne olsun. Elin hafifmiş madem.
Hiç korkma.
Şimdi olmaz. Tencereyi ateşte bıraktım. Öğleyin bir zahmet bize kadar gelirsen, hatırım için. Hoş geldin, buyur. Zahmet oldu sana da.
Zahmet ne demek? Komşu değil miyiz?
Eksik olma, buyurun. Buyurun. Ay.
Kuvvet iğnesi. Yarına bir şeyciğin kalmaz.
İnşallah. Ah! Oh! Ah! Elin hafifmiş, merhem gibi geldi.
Öyledir. Demiştim sana. Kocan,
Meraklanma, İzmir'de.
senin gibi kadını bırakıp da...
Kendi bilir.
Malın gözüydü anlayacağın.
Ah! Ah!
Vasfiye'yi bana sor sen.
Vallahi bu senin anlattığın bana biraz...
Az işim var. Bekle de gelince anlatırım daha. Bak neler oldu neler. Bir iğne vurup geliyorum.